Herkese merhaba, ben Sevgi, kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bayağı bir geç kaldığım bir konuyu beraber halledeceğiz. Bugün birlikte hastane çantamı hazırlıyoruz. Evet, bir hayli geç kaldım. İnternette 28 ile 35. haftada artık hazırlayın diyorlardı. Şu anda ben tam 36. haftamdayım. Bence biraz geç kaldım ama bugün şöyle yok işte hastane çantamda ne var diye göstermeyeceğim. Birlikte bak, bildiğin hastane çantamı hazırlıyoruz. Şöyle bir valiz görüyorsunuz. Bu valizin içinde beraber dolduracağız. Bir şeyleri hazırladım ve burada bildiğiniz üzere gardırobumuz var. Bu gardırobun içine götüreceğim her şeyi yığdım. Şimdi bunları tek tek valize yerleştireceğiz. Eksikleri halledeceğiz. Heyecanla başlıyorum. Kol çantası haricinde iki tane çanta götüreceğim. Bir tanesi valiz tabii ki. Şöyle bir kabin boy valiz bir çanta tercih ettim. Bir de şu anne bebek çantaları var ya, bunların zaten açılışlarını beraber görmüştük. Bunlardan. Bence bu ikisi işimizi görecektir. Bir de zaten kol çantası alıp işte evrakları, onları bunları götüreceğiz arkadaşlar. Çok fazla doldurmayın diyor herkes. Kiminle konuştuysam çok gereksiz şeyler oluyor hastane çantasının içinde diyor. Bende de birazcık fazlalıklar olacaktır mutlaka. Biraz pimpirikliyim biliyorsunuz. Ama sonuçta gel git olmasın, orada her şey elimizin altında olsun diye elimden geleni yapacağım. Şimdi ilk olarak hemen bu hastane çantasının içerisine kendi kıyafetlerimden başlıyorum. Herkes diyor ki doğumdan çıktıktan sonra ayaklar çok üşür. Bu yüzden bir sürü çorap götür. Öyle yapacağım. Temiz temiz de olması için çoraplar ve iç çamaşırlarını şöyle IKEA poşetleri var ya, kilitli poşetler, onlara koyacağım. Şöyle aşırı üşürsem diye bunu kullanacağımı zannetmiyorum ama şöyle bir patik. Emzirme sütyenleri kullanacağım. Bunlardan 3 tane aldım. Bir tanesi hastaneden çıkarken, 2 tanesi de o günler içerisinde kullanmak için. Şimdi normal doğum mu olacak, sezaryen mi olacak bilmediğimiz için 2 gün kalıyormuş gibi davranacağım ama gerçi bir gece yatırıp ertesi gün çıkartıyorlarmış. 3 tane hamile kilodu var. Birazcık daha böyle göbeği rahat olanlardan. Bunlardan koyacağım. Burası bu şekilde hazır ve bitti arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Dediğim gibi sezaryen olabilir, yerimden kalkamıyor olabilirim. Emrah'ın kolay bulması için şöyle marker kalemle etiketler hazırlıyorum. Siz de böyle iç çamaşırı ve çorap diye yazabilirsiniz. Bunu ekledikten sonra hemen pijamalara geçeceğim. İki tane götürdüm yanımda arkadaşlar. Bir tanesi şöyle gecelik şeklinde. Size böyle Instagram'dan da paylaşıyorum. Bunlar Trendyol Milan'ın ürünleri. Linkleri de tabii ki bulabildiğim bu çantada olan linkleri aşağı ekliyor olacağım. Diğeri de şöyle alt üst bir pijama takımı. Şöyle LC Waikiki'den aldım.
Hem emzirme sütyeni şeklinde hem de body, aslında emzirme body'si diye geçiyor. Şu şekilde uzun bir body'miz var. Bunu ekliyorum. O da çok sıcak olabiliyormuş. Hani bebeği de getirdikleri zaman. Bu yüzden birazcık da kısa bir şeyler giymek isterim. Bunun içerisine bir tane de bol tişört gelecek. Malum kıştayız. Akşamları böyle işte dediğim gibi sezaryandan sonra falan da insanları böyle yürütüyorlarmış. Şöyle kalınca bir hırka koyuyorum. Sıra geldi Emrah'ınkilere. Emrah'a da bir tane eşofman takımı. Bunları da Trendyol Men'den almıştım. Gene ekleyeceğim. Emrah için de bir tane yedek çamaşır ve çorap ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar 3 tane hastane çıkışımız var. Bunun içerisinde alt, üst, iç, zıbın, çorap ve eldiven var. İşte şapkası falan var. Şöyle ben hastane çıkışlarının üstüne de vloglarımdan görmüşsünüzdür. İşte hemşireye verilecek, hastane çıkışı 1, hastane çıkışı 2 şeklinde yazdım. Hepsi tek tek poşetli, içlerinde de birer tane bebek bezi var. Şöyle yatağı, oradaki yatağı sermek için bir tane minik çarşafımız var. İki tane müslin örtümüz var. Ben bir tane getirecektim. Hemşire olan dostlarım bana yazıyorlar, Instagram'da takip edenler. Sevgi iki tane koy diye. İşte birini altına birisini üstte de kullanabilirsin. İki tane ekledim ben de. Üç tane de ağız mendili var. Koyuyorum. Bir tane fotoğraf çekmek için şöyle bir setimiz var. Bunu koyacağım. Bir tane de hemşireye vermek için kalınca bir battaniye koy dediler. Onu da ekleyeceğim. Evet, kıyafetler, giyim bu kadar. Şimdi bunu kapatmak kaldı. Bunun içerisine bir tane bol tişört gelecek sadece. Onu unutmayayım. Tamamdır. Burası bu kadar. Arkadaşlar hastaneden çıkacağım. Tişörtümü ve taytımı da buna ekleyeceğim. Şimdi sıra geldi. Birazdan dezenfekte edeceklerimi bunları diğer çantaya koyacağım ama öncesinde size göstermek istedim. Bir tane göğüs pompası götüreceğim arkadaşlar. Hastanede de verilebiliyormuş ama ben kendi pompamla gitmek istedim. İçerisi böyle, ben tek pompalılardan aldım. Bunları güzelce dezenfekte edeceğim, poşetleyeceğim ve yerleştireceğim. Şöyle bir biberon aldım. Antikolik biberon diye geçiyor. Bir tane şöyle aldım. Bunu da ekleyeceğim. Emzik. Bunu da yine yıkayacağız. Bir de şöyle yine Philips Avent'in göğüs uçlarından var arkadaşlar. İçerisinden şöyle ikili çıkıyor. Bunları da güzelce dezenfekte edip poşetleyeceğim, kutulayacağım. Sizi de birazcık yakınlaştırayım. Bunun içerisini doldurmuştum. Hemen açıp sizinle beraber bakalım. Çantamız şöyle. Ben bunun içine bezdir vesairedir her şeyi yerleştirmeye gayret edeceğim. Şu ön tarafı biberonlar, emzikler için bırakacağım. Çok övdüler. Ben de koymak istedim. Bu Depend'ler arkadaşlar.
Bunlar biliyorsunuz doğumdan sonra işte kanamalar hızlanabiliyor. Böyle olunca o pedler yetersiz kalıyor. Bunlar kilot şeklinde pedler. Hemen kenardan yırtıyormuşsun ve atıyormuşsun. Çok çok methettiler. Şöyle bir tane aldım ben de. 8 tane. 8 tane koydum. Ardından bebek bezleri gene gördüğünüz gibi etiketledim. Bu belli ama gerçi. Şöyle 20 tane bebek bezi koydum. Biliyorsunuz ki bebekler doğduklarında ne kadar yeni doğan ıslak mendil, birazdan bende de göreceksiniz, koyulsa da aslında böyle bebek temizleme pamuklarıyla çok daha böyle suyla doğal bir şekilde temizleyebiliyormuşsunuz. Bu Baby Me markasının, bundan da ekliyorum. Bir tane yeni doğan şöyle Unibaby'nin ıslak mendillerinden, temizleme mendillerinden aldım. Ve göğüs petleri şöyle paketin içerisine de şöyle 5 adet göğüs pedi koydum arkadaşlar. Şimdi diğer valizin ön tarafına şöyle tabii ki bebaklardan koyuyorum. Hatta şöyle yapacağım. Bunu diğer çantaya koyacağım. Kolonyaları da buraya koyacağım. Diş fırçası ve diş macunu götüreceğiz tabii ki. Şöyle küçük kapları birazcık diş macunu sıktım. Buzdolabı poşetine koydum. Şöyle. Olur da orada fotoğraf çektirirsek diye şöyle bir papatya tacı aldım. Nasıl olacak bilmiyorum. Çekebilecek miyiz, çekemeyecek miyiz? Ama bir tane hatıralık istiyorum. Bu yüzden bu papatya tacını da ekleyeceğim. Şöyle bebek içinde şöyle minik kesenin içerisinde çiçeklerden var. Bunları da ekleyeceğim. Pişik kremi arkadaşlar ve göğüs ucu kremini ekliyorum. Ve aynı zamanda yalnız eğer doğum planlı olursa doğumdan önce kullanacağım için şu anda bunu çantaya eklemiyorum ama götüreceğim. Şöyle gümüş göğüs kapaklarından da aldım. Gümüşün iyileştirici bir etkisi var biliyorsunuz ki bunları direkt işte göğüs uçlarına koyduğunuzda doğumdan önce kullanmanız gerekiyor. Şöyle göğüs uçlarına koyduğunuzda yara olmasını engelliyormuş. Deneyeceğim. Şöyle bir saç düzleştirici tarağım var. Bunu ekleyeceğim. Şöyle kendi tarağımı da fırçalı aynalı bunu ekliyorum. Lastik toka ve tel tokaları ekliyorum. Evet, hastane çantalarının olmazsa olmazı bu ana kucağını da ekleyeceğiz. Son olarak da arkadaşlar şöyle minik bir makyaj çantası ekledim. Tamamen fotoğraflar için bunu yaptım. Parfüm falan, deodorant eklemiyorum poşetin içerisine. Çünkü bebekle sürekli ten tene temas halinde olmak istediğim için hani onun cildine iyi geleceğini düşünmüyorum. Bunu da fotoğraf çekimi anında yapıp hemen makyajımı da çıkarmak isterim. Eksik olan arkadaşlar makyaj çıkarma mendili. Buraya not aldım. Şunu da ekleyeyim ya. Burada daha yer var ama girecek dediğim gibi şeyler de var. Bunları da dezenfekte ettikten sonra oraya koyarsak bence tam olacaktır. Şöyle terlik getiriyorum. Tamamız arkadaşlar. Bunu da koyduğuma göre. Bu şekilde iki çantayla gideceğiz kısmetse. Dediğim gibi eklenecekler ufak tefek şeyler var. Burayı da beraber gördük. Bu arada kesinlikle unuttuklarım vardır bence. Eğer unuttuğum şeyler olursa, beni uyardıkları şeyler olursa lütfen aşağı bakmayı unutmayın açıklamalar kısmına. Bebek bezleri alt değiştirme pedi de koydum bu arada. Onu galiba size söylememiştim. Bebek bezlerinin arasında vardı.
Ağız mendili, hastane çıkışları, diş fırçaları, kıyafetler. Aklıma gelenler bunlar, okuduklarım bunlardı. Ama açıklamaları da güncel tutuyor olacağım. Eğer eklediğim yeni şeyler varsa oradan bakabilirsiniz. Tüm bu ürünlerden de bulabildiklerimi linkliyor olacağım arkadaşlar. Onu da hem açıklamalarda hem de yorumlara sabitliyor olduğumu göreceksiniz. Bu heyecanda da yanımdaydınız. Ben nefes nefese kaldım ayakta durmaktan. Fakat iyi ki varsınız, iyi ki siz buradaydınız. Siz olmasaydınız bence her şey çok daha zor olurdu. Çok teşekkür ederim yanımda olduğunuz için, benimle paylaştığınız için. Videoma bir beğen bırakarak, aynı zamanda kanalıma da ücretsiz abone olarak bize çok büyük bir destekte bulunacaksınız. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Sizi çok ama çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgi bunu da ekle. Sevgi şu gereksiz olmuş. Tüm düşüncelerinizi bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Bir sürü öpücük. Hoşçakalın.